Kanka selam. Bugün sana belki de antrenman programından bile daha önemli bir şeyden bahsedeceğim. Stres. Evet, yanlış duymadın. Eğer sürekli stresliysen ne kadar iyi çalışırsan çalış, istediğin gelişimi göremeyebilirsin. Hadi gel nedenini sana tek tek anlatayım. Bu videoyu sonuna kadar izle, kendini sorgulayacaksın. Bak şimdi, vücudumuzda stresli olduğumuzda salgılanan bir hormon var, kortizol. Bu hormon aslında vücudun hayatta kalma mekanizması. Yani tehlike var diye seni tetikte tutuyor. Ama modern hayatta sürekli tetikte kalıyoruz. Para derdi, ilişki stresi, işle ilgili kafaya takılanlar, gelecek kaygısı. Bunların hepsi kortizolü zıplatıyor. Peki kortizol yüksekken ne oluyor? Kas yıkımı artıyor. Yani vücut enerjiye ihtiyaç duyduğu anda kaslardan protein çekmeye başlıyor. Sen kas yapmak için uğraşırken vücut seninle inatlaşıyor. Testosteron baskılanıyor. Erkeksen ya da kadınsan fark etmez, testosteron kas gelişimi için anahtar hormon. Stres uzun süreli olunca bu hormon düşüyor. Sonuç: güçsüzlük, motivasyon eksikliği, antrenmandan soğuma, uyku bozuluyor. Kortizol yüksekken kaliteli uyuyamazsın. Uyuyamıyorsan toparlanamazsın. Toparlanamazsan gelişemezsin. Bu kadar net. Ve çoğu kişi antrenman yaparken kafası bambaşka yerlerde. Bench'te yatıyor ama aklında acaba patron ne dedi? Kız neden mesaj atmadı? Borcu nasıl ödeyeceğim? İşte bu zihinsel stres fiziksel gelişimin önüne set çekiyor. Spor salonu senin meditasyon yerin olmalı. Girdiğinde dış dünyayı kapatman lazım. Çünkü kas sadece ağırlıkla değil, zihinle de inşa edilir. Yani dostum, iş sadece antrenmanda kaç kilo bastığınla alakalı değil. Kafanı temizlemeden, iç huzuru sağlamadan o kaslar gelişmez. Gelişse bile seni tatmin etmez. O yüzden hayatında stres yapan şeyleri bir sorgula. Her şeyin başı zihin. Kas yapmak istiyorsan önce kafayı düzelt. Kanalı takip etmeyi unutma çünkü bir sonraki videoda bu zihinsel bariyerleri nasıl aşacağını konuşacağız. Kendine iyi bak. Salona girerken sadece ağırlıkları değil, kafandaki yükleri de kapının dışında bırak.